Bir konu. Onlarca yıldır devrimcileri teslim almaya çalışıyorlar. yirmi beş otuz sene öncesinde bu F tipleriydi. Bugün kuyu tipleriyle bizim devrimci irademizi, devrimci direncimizi teslim almaya çalışıyorlar. Ama o kadar zaman geçmiş olmasına rağmen gösterdi ki tarih devrimci irade hiçbir şekilde teslim alınamadı. Burjuvazinin tüm saldırılarına rağmen, katliamlarına rağmen hiçbir şekilde devrimci irade geri adım atmadı. Önümüzde yirmi altı Eylül Ulucanlar e, yıl dönümü var. Ulucanlar katliamının yıl dönümü var. Orada da sözümüzü söyleyeceğiz. E, işçi sınıfının burjuvazi karşısındaki direnişi, onun öncüleri şahsında, devrimciler şahsındaki direnişi hiçbir zaman e, susmadı, susmayacak. Biz de İşçi Kültür Evi Müzik Atölyesi olarak şarkılarımızla, türkülerimizle, marşlarımızla buradan e, direnenleri, direnen devrimcileri, devrimci tutsakları selamlamak istiyoruz. Hep beraber bildiğimiz şarkıları hep beraber söyleyelim istiyoruz arkadaşlar. İyi dinlemeler. Hangisi?
Yayılır gider. Dağların alevlidir rüzgarı, yayılır gider. Dağların başakların üzerinde buğday gibi bereketli. Dağların başakların üzerinde akarsu gibi aydınlık. Kim demiş ölüm var diye bize, kardeş kardeş akan bu yürek bizim. Kim demiş ölüm var diye bize, kardeş kardeş akan bu yürek bizim. Hey! Bize ölüm yok, bize ölüm yok, bize ölüm yok. Bu yürek hiç susmayacak. Bize ölüm yok, bize ölüm yok, bize ölüm yok. Bu yürek hiç susmayacak.